Kaan Yıldırım'a flash hadise sorusu. Hadise ile ilişkisi devam edip etmediği sorulan Kaan Yıldırım verdiği tepkiyle olay oldu. Hadise ile Kaan Yıldırım arasındaki ilişkinin, geçtiğimiz günlerde ortaya atılan iddialar nedeniyle zarar gördüğü iddia edilmişti. Ebru Gündeş, 11 yıllık eşi Reza Zarrab'a kendisini aldattığını iddia ederek dava açmış, aldattığı kadınlar arasında Hadise'nin de olduğu öne sürülmüştü. Bu iddialar sonrası magazin gündemi çalkalanmış, Kaan Yıldırım'ın başta şarkıcı sevgilisine destek çıktığı ancak daha sonra ayrıldıkları dedikoduları yayılmıştı. Etiler'de görüntülenen Kaan Yıldırım, gazetecilerin yaşanan olaylarla ilgili sorularına sessiz kaldı. Ünlü oyuncu, "İlişkiniz devam ediyor mu, nasıl gidiyor?" sorusu üzerine hızla aracına binerek gözlerden kayboldu. Hadise hakkında çıkan iddialar yüzünden ilişkilerinde kara bulutlar dolaştığı konuşulan ünlü çiftin yollarını ayırdığı öne sürülmüştü. İkili, çıkan haberlerin ardından sosyal medyada birbirlerini takip etmeye başlamıştı.